Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ta Çılgın on altıyı bitireceğiz. E, bu arada Killer, teşekkür ederim. Çılgın e, ikiden dörtten beri onunla oynuyorum. E, gece gece saat saat e, işte gece vakti, o yüzden fazla bağıramıyorum. Biz girelim. Arkadaşlar e, çevrim dışı olmadan bir sorun çıktı, Killer gelemedi. Neyse ben ya rastgele rakiplerle girdim. E, bug yaparak buraya kadar geldik. Bug'ı bilmeyenleriniz varsa ilk orayı kırıyorsunuz kolda. Sonra tekrar ulti dolduruyorsunuz. Şu koltuğun yaptığı gibi şu sarı binayı kırıyorsunuz. Sonra şurayı kırınca e, bot, boss'u salıyorsunuz. Ama beklemek istiyor istemiyorsanız e, ondan ulti kasıp e, siz de binaları yıkabilirsiniz. Ama şu üç binayı yıkmaya sakın. O zaman gider. Boss böyle yıkıyor. yüzde yetmiş beşe inmesin ama iner, eğer inersem e, öfkeleniyor ve bozuluyor bak. E, bakın yüzde dörtte dondu şu an. E, eğer yüzde yetmiş beş olursa öfkeleniyor, bozuluyor. E, deliye dönene kadar e, boss'a vurmayın. E, döndükten sonra e, vurun. Hiçbir şekilde kurtulamıyor. İster, pardon arkadaşlar, isterseniz şunun ultisiyle, El Primo'nun aksesuarla ultisiyle e, atsanız tuttursanız bile bir şey olmuyor. E, bekliyoruz. Şöyle vurabilirsiniz ama yüzde yetmiş beşin altına inmesin. E, şey deliye dönmeden ama birkaç saniye kala yapabilirsiniz. Sonuçta döndüğünde tekrar oluyor. Ee, öfkeli öf, bu arada öfkesi bittiğinde tekrar oluyor. Böyle kalıyor. Ne yaparsanız yapın. Böyle kalıyor. Ee, şu binaları tek siz kırar, kırarsanız e, o zaman bozul direkt biteceği için oyun. Bak bozulmuş söylüyor. Ee, böyle biz vuralım. Sonra başlatıyorum videoyu.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemeyi unuttum. İşte böyle yakınıza, yakınına girdiğinizde ölüyorsunuz. Ben onu gösterirken öldüm. Neyse biz bir vuralım. Arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal bu mod kalkmış olacak. Ee, bir daha geldiğinde ise büyük ihtimal düzeltirler bunu. Eğer gitmeden izlediyseniz yapın gitmeden bence. Bu fırsat eli bir daha geçmez. Başka bug'lar var ama Gale bug'ı var. E, bende Gale yok, o yüzden yapamadım. El Primo bug'ı var, onu e, çok denedim, gene yapamadım. En kolay bu bence. O yüzden bunu yaptım. Çılgın on altıya kadar zaten bunu yaptım. Kolaydı. Böyle vuruyorsunuz sadece. Bir de arkadaş bazen sinir ediyor arkadaşlarınız. Bilmiyorum. Boşuna gidiyor. O yüzden şöyle bitirelim. bir milyon can ne ya? iki yüz elli bin kaldı Allah'tan. Yüzde dört. iki yüz yirmi bin canı varken yüzde on sekiz. Boss'a bak. Canavara bak daha doğrusu. Şu kenarda da Colt var. Cirrus on ne demek? Arkadaşlar bileniniz varsa yorumlara yazın. Yazarsanız mutlu olurum. Hadi ölüyor. Şu, şu Jesse'nin de vurup duruyor. Hop. Öleceğim. Bir de ölüyormuş bizim adamlar. Ne gıcık olurum. Ben niye intihar ettim ya? Hadi. Ben olmadan bakan bitirebilecekler. Bitiremediler. Of. Arkadaşlar ve çılgın on altıyı ilk defa bitirdim. Canavar modunda da olsa. Gördüğünüz gibi harikasınız diyor zorluk seviyesinde. Ee, oynadıklarınızda son boss'u zaten yendin diyor. Ee, çok zor oldu buraya gelmek.
Neyse. Dediğim gibi Killer'a da teşekkür ederim. Onunla kastık bayağı bir. E, buraya gelene kadar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.